Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için güzel çiftimiz olan Özge Yağız Gökberk Demirci'nin Bodrum tatilinden olan akşam eğlencesinde olan en güzel görüntülerini ve sabahın en güzel paylaşımını Özge Yağız yaptı ve onun en güzel görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel ve en özel paylaşımları sizler için yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.